Evet, bugün yine bir dil delimiyle beraberiz. Yağmur Hanım'a dil delimi yapacağız. Çok acır mı diye soru sordun ya. İlk delimde çok acımaz. Yani ee, dedim ya hani sonrasında asıl sıkıntı sonra. İlk başta herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Anlaştık.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi Yağmur, saçlarını şöyle bir arkaya at. Şunu şöyle bir koyalım. Çünkü ağızdan salya çıkma olasılığı var. Şunu da şurana koyalım. Korkma. Bak hani sen şu anda korkuyorsun ya. Ciddi söylüyorum, korkma. Sen ne kadar cesaretli olursan o kadar basit olur. Ve dilini ne kadar çekmezsen o kadar düzgün olur.
Tam geçti şu an korku.
Hı? Cid- yok ciddi anlamda. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Dedim ya, sen sonrasını odaklan. Sonrasında ne, neler yapabilirsin, ne olacak, nelere dikkat etmem gerekiyor. Bu senin için önemli olan.
Hı.
Anlaştık. Çıkar şimdi dışarı. Çıkar çıkar. Yok yok, komple dışarı çıkar. Heh. Çıkar. Daha içeri almayacağım, tamam mı? Nokta koyacağım çünkü.
Abi delimden sonra önerdiğim bir e, gargara var mı?
Tabii herhangi bir antiinflamatuar içeren gargara olabilir. Çıkar şimdi, başını şöyle tut bana doğru. Onu birazdan anlatırız abim, olur mu?
Hı hı.
Ben çıkarayım. Şöyle sen de yerine bak bakalım. Beğenecek misin?
İyi.
Tamam. Çıkart bir daha. Biraz sileyim mi? Birazdan sana gene nelere dikkat edeceğini, nelere dikkat etmeyeceğini hepsini anlatacağım, tamam mı? Kaldır dilini. Yukarı doğru kaldır. Biraz tükürük hali olunca çıkar şimdi. Koy makasın üstüne. Biraz daha çıkart abi. Yok ben de derken söyleyeceğim sana, tamam mı? Şimdi aşağıdaki damarlara bakacağım. Evet. Çok güzel. Nefes al, ver. Biraz daha dur. üç, iki, bir. Bitti. O kadar. Korktuğun her şey buydu.
Bir şey olmaz.
Tamam, elini çek, elini çek sen, elini çek.
Tamam, dur sen elini çek. Normal onlar. Çıkarsın dışarı. Çıkar çıkar çıkar. Çekme. Tamam, sakin. Şu an sadece topunu takacağım abicim, tamam mı? Sakin. Şu an heyecan yapıyorum, biliyorum.
Hı hı.
Ha, yoruldum. Al içeri. Heh. Biraz dur. Biraz sakinleş. Evet, uzun. <laughs>
Ağzın çok uzun bu.
Aç ağzını da. İçeri al. İçeri al. Kapat. Çalkala, tükür be. Hı? Tükür. Evet, nasıl hissediyorsun şu anda?
Acımıyor.
Acımıyor değil mi? Dediğim kadar var mıymış?
Hı hı.
Basit işlem. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok acımıyor.
Sadece bu kadar.
Şimdi sonrası olacakları.
Uyuşturucusu delmekten daha çok acıdı.
<laughs> Şimdi ben sana anlatayım. Sen beni dinle. Hem de videodaki arkadaşlar da dinlesin. Tekrar anlatıyorum. yirmi dört saat e, sigara yok özellikle. Sigara içiyor musun bilmiyorum. Sigara yirmi dört saat kesinlikle yok. Alkol iki üç hafta yok.
İçmiyorum.
Ondan sonra e, nedir onun adı? Süt ve süt ürünleri, yani mayalı yiyecekler, içecekler yok. Katılardan kesinlikle uzak dur. Asitli içecekler, sıcak, soğuk, bunlardan uzak dur. Genelde çorbayla beslenmeye çalış ve oraya bir şey takmamaya çalış. En önemlilerinden birisi de, tamam mı? Bir ay, ee, nasıl söyleyeyim sana, bir, bir buçuk ay içerisinde dil şişip inecek. İndiği anda oraya ufak barlı piercing takmak. Eğer uzun barlı devam edersen dilinde yırtılma olmaya başlar. Bu çok önemlidir. Bunun sebebi de dillerde yırtılma olmaya başlıyor. Görüyoruz, görmüş müsünüzdür bilmiyorum.
Yani bu küçüğü takılacak.
Bunun heh, küçüğü takılacak.
Bu şekilde kalmayacak.
Aynen öyle. Uzunda kaldığı zaman aslında uzun bir müddet sonra tehlikeli.
Hı.
Dilinde yırtılmaya sebep oluyor. Bu da dediğim olay bir iki ay sonra falan, şey bir, bir buçuk ay sonra kısaya geçmeye başlayacağız zaten. Hatta dilin daha çabuk e, tepki gösterirsen iyileşme sürecinde daha erken bile olabilir bu.
Anlaştık?
Tamam.
Heh.
Bunu nasıl anlayacağız peki?
Ya o zaten e, ağız dile baktığınız zaman bu bunu belli edecek zaten.
Tamam.
Şimdi birazdan e, sen de bak. E, dil ipincedir ama yarın bak dil daha kalındır. O tekrar aynı inceliğe indiği anda anlayacak onu zaten.
Hı hı. Tamamdır.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Hoşça kalın.
İyi günler.